하나, 셋.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Akşamüstü işleri bitirdik. Bağda bahçede köpeklerin yanına geldim. Köpeklerin
잘하는데.
yerini böyle bir çekmek istedim şimdi. Şimdi yemeklerini falan dağıttım. Dedim bir de yerini çekeyim artık. Ağaçlar yaprak açtı. Tabi bahar geldi. Yaza doğru hızla ilerliyoruz. Ramazan'ın da artık son günleri. Burayı bir göstermek istedim. Köpeklerin şu an olduğu yer normalde hani etrafı açık bir arazi ama ağaçların içinde biraz da böyle eğimli bir yerde oldukları için ne oluyor? Köpekler aslında güneşe karşı korunmasız. Ama köpekleri bağladığım yer ağaçlık bir yer olduğu için ve artık bahar geldiğinden dolayı yapraklar açtı. Bazı ağaçlar var mesela yabani, işte muşmula belki bilenler bilir. Yaban elması var falan. Onlar da çiçek açmış durumdalar. Hani köpeklerin burada gerçekten hani söylemek gerekirse doğruyu iyi durumdalar. Yani birçok köpek kulübesinde bağlı güneşin altında beklerken veya betonda veya kumda veya çakılda beklerken benim köpeklerim burada güneşin altında kalmadan serin bir yerde ağaçların altında hafif hafif rüzgar eşliğinde iyi durumdalar çok şükür. Önümüzdeki hafta falan köpeklerin iç dış parazitlerini yapacağım. Artık bahar geldiğinden dolayı herhangi bir bit pire durumu olmasın. Bu şekilde bir sıkıntı yaşamayalım diye. Onun için de geldim. Şöyle aklıma gelmişken bir çekeyim dedim. Bir göstereyim. Şimdi şöyle kamerayı çevireyim, göstereyim size. Evet. Şimdi Yalman Bey'i gördüğünüz gibi yatıyor yerinde. Yeri sakin, sessiz. Güneş yok. Serin. Şöyle yaprakları falan göstereyim. Artık tamamıyla yeşil içinde olan bir yer oldu. Tabii yeşil. Ben aslen de Trabzonlu olduğum için yeşil bizim için ayrı bir önem taşıyor. Bala da burada. Bala'nın hemen az ilerisinde su içtiği yerin yan tarafında küçük böyle bir ırmak gibi bir yer var. Oradan su alıyorum köpeklere. Sürekli akan bir su, temiz bir su. Gördüğünüz gibi bütün köpeklerin yeri aşağı yukarı gölgede. Şşt, Nasya. Aferin benim çocuğum. Aferin kızıma benim. Aferin sana. Yemeklerini de yediler tabii, karınlar tok. Sular önlerinde. Yaman. Aferin benim oğlum. Aferin benim aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim.
Bu ne oğlum? Yaman tabi iştahlı. Yedikçe de kilo yapan bir köpek. Şu an 17 aylık falan oldu. İnşallah çok daha iyi duruma gelecek. O kaşının üst tarafında da bir problem yaşadık geçenlerde burada. Maalesef. Ama tedavi uyguladık. Yara kapandı çok şükür. Şöyle Yaman'ın kardeşi beyaz dişimiz de burada. Mesela en çok güneş görüyor diyebileceğim yer onun yeri ama gördüğünüz gibi onun da etrafı hep gölge. Üst taraf ağaçlar. Güzel bir ortamları var köpeklerin. Karınları tok, suları önlerinde. Herhangi bir rahatsızlıkları yok çok şükür. Şöyle hem dolaşa doğru gidiyorum hem de hani olduğumuz ortamı görün. Yeşiller içinde bir mağara. Ağaçların oluşturduğu bir mağara diyebiliriz yani. Dolaş. Aferin benim aslan oğlum. Gel bakayım babam. Ay benim oğlum. Ay benim oğlum ay. <clears throat> Aferin dolaşıma. Dolaş da artık gün geçtikçe uyguladığımız tedaviye ciğerlerinde biliyorsunuz problem olmuştu. Veterinere götürdüm. Aslında orada da çekim yapacaktım ama biraz acele olduğundan dolayı pek aklıma gelmedi. Röntgen çektirdik. Ciğerlerinin durumu iyi çıkmadı dolaşın. Şu anda ilaç tedavisi uyguluyoruz. Bakalım, tabi ciğer tedavisi uzun süreçli bir tedavi. Bakalım ne cevap verecek. Şu anda gidişat iyi. İştahı da fena değil. Yavaş yavaş şey yapıyor. Dolaşı tabi toparlamak benim için önemli. Çünkü dolaşı ben seviyorum. Çok karakterli, çok mazlum bir köpek. Getirdiğimden çok daha iyi durumda ama ben en iyi duruma ulaşmasını istiyorum. Yapabileceğimin, imkanlarımın getirdiği en iyi seviyeye getireceğim dolaşı inşallah. Aferin benim oğlum. Dolaşın buraya da şöyle şu ağaçta, bilmiyorum ne kadar gözüküyor, şöyle yakınlaştırayım biraz. Bu yaban elması <laughs> tam dolaşın üst tarafında. Buradan yere yapraklar falan dökülmüş. Çiçeklerin yaprakları. Ya güzel bir ortam var köpeklerimin. Allah'a çok şükür yani şöyle bir ortamda köpek beslemek herkese nasip olmuyor. Bize nasip oldu. Görüyorsunuz yani şöyle baktığın zaman bile yani bir güzellik, yemyeşil bir mağara. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hani köpeklerin olduğu ortamı da görün diye daha önceki videolarda söylemiştim zaten. Hani çiçekler açtığı zaman, yapraklar açtığı zaman göstereceğim diye. Onu da size göstermiş oldum. Videolarımı izleyip beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar.